Şu an bir SCP Vakfı çalışanı olmak istiyor musun? Olmak için bu fotoğraflarda ne gördüğünü açıklaman yeterli. Bu, bir nesnenin yetenekleriyle ilgili araştırmanın parçası olarak yürütülen gerçek bir testtir. Ancak D sınıfı bir çalışan bu testi yaptı ve bu görüntüyü gördükten bir saat sonra vakıftaki çalışma süresi sona erdi. Tekrar merhaba, sonunda size SCP Vakfı'nın ana ünlülerinden birini anlatmaya karar verdim. Adım Dedektif Void ve bu da yıldızımız SCP-096, yani Utangaç Adam. Ve evet, size nesnenin sanatsal bir görüntüsünü gösterdim, yani güvendesiniz. En azından umarım. SCP Vakfı'nı ilk duyduğunuzda büyük olasılıkla SCP-096'yı hemen öğrendiniz. Bu, Öklit sınıfına ait bir insansı, ince, solgun ve sırık gibi. Utangaç adam yaklaşık 2 metre 38 santimetre boyunda. Bu arada kolları yaklaşık 1,5 metre uzunluğunda. Bu adam kendine uygun ceket bulmakta zorlanacaktır. Varlığın saçı yok ve derisiyle gözleri renklerden tamamen yoksundur. Bilim insanları utangaç adamın görüp görmediğini bile bilmiyor. Genel yüz özellikleri bir insanınkine benzese de SCP-096'nın çenesi bir insanınkinden 4 kat daha geniş açılır. Acaba nesne Lejyon filmindeki dondurmacı adam gibi bir prototip mi oldu? Yine de normalde sakin ve hatta ürkek olan SCP-096 yüzünü görenleri öldürdüğü için bu olası değildir. Mekanizma, bir kişi varlıkla göz teması kurduğunda veya videosunu ya da fotoğrafını gördüğünde tetikleniyor. Nesne, kenarları 5 metre uzunluğunda hava geçirmez şekilde kapatılmış küp şeklinde çelik bir bölmede bulunuyor. Basınç sensörleri ve lazer dedektörleri yaratığın varlığını tespit ediyor. Çünkü doğrudan gözlemlenmesi anlaşılır bir şekilde yasaklanmıştır. Utangaç adamın görünüşünün sözlü bir açıklaması için bile bir O5 konseyi üyesinin izni gereklidir. Varlık bütün gün hücresinin doğu duvarı boyunca yavaş yavaş yürür. Ancak biri yukarıda listelenen yöntemlerden biri aracılığıyla yüzünü görürse SCP-096 aşırı derecede heyecanlı bir duruma giriyor. Yüzünü elleriyle kapatıyor, bağırıyor, anlaşılmaz sözler mırıldanıyor ve çığlıklar atıyor. Bu histeriklerden birkaç dakika sonra nesne onu gören kişiyi bulup ortadan kaldırıyor. Belki SCP-096 utangaç adam yerine histerik adam olarak adlandırılmalıydı. Ancak bu o kadar da önemli değil. Önemli olan özellikle nesnenin tüm silahlara karşı dayanıklı olmasıdır. İkincisi, kurbanına giden yolda hiçbir şey onu durduramaz. Kesinlikle hiçbir şey. Üçüncüsü, utangaç adam onu gören kişiyi nasıl bulacağını her zaman bilir. Vakıf bilimcileri nesnenin bu özelliklerini açıklayamadı. Ancak bir dizi açıklayıcı olay ve deneyden sonra her şey ortaya çıktı. İlk ele geçirme sırasında nesne, Zulu 9A arama ekibini yok etti. Ajanlar helikopterden şiddetli soğukta karda oturan çıplak bir varlık fark etti. Yakına indikten sonra kaptan hariç grubun tüm üyeleri yüzünü gördü ve vahşice öldürüldü.
Yüksek kalibreli bir GAU-19 otomatik makineli tüfeğinden en az 1000 mermi atıldı ve anti-tank silahlarıyla da vuruldu ancak bu varlığa herhangi bir zarar vermedi. Hayatta kalan kaptana göre üzerine tükürmek gibiymiş sadece. Zulu 9B yedek biriminin bir üyesi utangaç adamın başına bir torba geçirerek tehlikeyi ortadan kaldırmış ve yaratığı sakinleştirmiştir. Zulu 9A'nın eski kaptanıyla görüşüldükten sonra nesnenin ortadan kaldırılması için talep gönderildi. Videonun başında denemenizi önerdiğim deneyi hatırlıyor musunuz? Bu, nesnenin bir görüntüsünü elde etmek için Doktor Dan tarafından varlığı tanımlayabilecek kişilerin çok hızlı şekilde ölmesi ve ölümcül olmaları nedeniyle fotoğraf ve video kullanılamadığı için yapılmıştı. Bu deney için dövme sanatçısı olarak çalışmış 32 yaşında D sınıfı bir çalışan seçilmişti. Bu adamı Yeni Zelanda'daki Tonga çukuruna bir batisferde 10.800 metre derinliğe indirdiler. Doktor çalışana karadan talimat verdi. Batisfere 3 fotoğraflı, hava geçirmez şekilde kapatılmış özel kaplar koyuldu ve video kamera fotoğrafların görülmeyeceği şekilde yerleştirildi. Çalışan onları tek tek çıkardı ve gördüklerini anlattı. İlkinde SCP-096'nın boş hücresi vardı ve ikincisinde adamın solgun, kemikli ve ürkütücü olarak tanımladığı ayağı vardı. Üçüncü fotoğraf utangaç adamın yüzünü gösteriyordu. Çalışan gördüklerini ve tüm bunlar hakkında ne düşündüğünü canlı terimlerle anlattı. Sonraki 20 dakikada SCP-96'nın görünümünün bir taslağını çizdi. Küredeki adam üçüncü görüntüyü gördükten hemen sonra Doktor Den'e nesnenin muhafazayı ihlal ettiği bildirildi. Utangaç adam odayı yok etmiş ve Tonga çukuruna giden en kısa yolu seçmişti. İhtiyatlı bir şekilde vakıf bu yolu sivillerden temizledi. D sınıfı çalışan nesne batisferin hemen üzerinde suda göründüğünde tamamlanmış çizimi yüzeye göndermiş ve gördüğü görüntüleri yakmıştı. Hemen 10.800 metre derinliğe daldı ve çıplak elleriyle önce batisferi sonra da adamı parçaladı. Bir kurban ortadan kaldırdıktan sonra utangaç adam her zamanki bitkisel durumuna dönüyor. Bu arada SCP-96'nın duyarlı bir varlık olup olmadığını hala bilmiyoruz. Nesnenin insanlara saldırdığı her durumda kurbanlardan bir iz kalmıyor. Bu canavarın insanlara yaptıklarıyla ilgili tüm veriler çok gizli. Utangaç adam muhafazasını ihlal edene kadar SCP dünyasında bir tür halk olarak tanınmaya başlanmıştı. Bu sefer ön tahliye yapılmadı. Nesne telaşlı bir duruma girdi ve 5 saniye içinde odasının çelik duvarlarını yırttı. Uygun protokol başlatıldı ve küp ek çelik bloklarla çevrildi. Ardından iki müfreze hakiki mühimmat ve sakinleştiricilerle varlığa ateş açtı. Nesnenin bilim insanları ve gardiyanların %90'ını ortadan kaldırması, sinir gazıyla dolu bir odadan geçmesi ve ardından muhafaza alanının duvarından geçmesi 2 dakika sürdü. Sonra çölü geçti.
Hangi yöne gittiğinden emin değilim ancak rapor nesnenin otoyol 40 boyunca hareket ettiğini, arabaları yok ettiğini ve insanları öldürdüğünü gösteriyor. Echo Romeo acil müdahale ekibi SCP-096'yı yavaşlatmaya çalışırken MTF Tau 1 birimleri varlığın yolundaki 3 şehri tahliye etti. Bu olay sırasında utangaç adamın yüksek hızlara ulaştığı keşfedildi. Saatte 35 kilometreden daha hızlı hareket edebileceğini biliyoruz. Ancak maksimum sayılar gizlidir. Görüşmede vakıf helikopterlerinin nesnenin peşine düştüğü bildirildi. Tüm bu araçların teknik özelliklerini bilmiyorum ama son teknoloji ürünü olduklarını varsayıyorum. En hızlı helikopter Westland Lynx'tir. Saatte 401 kilometre hıza ulaşabiliyor. Deneysel Sikorsky X2 modeli genellikle saatte 468 kilometreye çıkabiliyor. Yani utangaç adamın yolundaki dördüncü kasabanın sakinleri o kadar şanslı değildi. Kasaba meydanında toplandılar ve hepsinin gözleri bağlandı. Vakıf görevlilerinin gözetiminde tutuldular. Muhafızlara en yeni karıştırıcı cihaz verildi. SCP-096'nın yüzünü tanımlayan ve insanlar görmeden görüntüyü bulanıklaştıran optik bir alet. Bu nedenle utangaç adam ufukta göründüğünde görevliler ona bakmanın güvenli olduğunu düşündü. Ama gerçekte görüntü bulanıklaşmadan önce ışık saniyenin küçük bir kısmı için retinalarına çarptı. Beyinlerinin görüntüyü yorumlamak için zamanı yoktu ama bu SCP için önemli değildi. Varlık onu gören ajanları yok etmeye gitti. Bütün Tau 1 ekibi ve birkaç vatandaş öldürüldü. Eyaletler arası kurbanlardan bahsetmiyorum bile. Utangaç adamın kafasını torbayla kapatmayı başaran çavuş görüşmenin ardından intihar etti. Ölümünden sonra elinde bir emzik bulunduğundan muhtemelen SCP-096'nın bir bebeği katletmesine dolaylı olarak tanık olmuştu. Binbaşı Jack Wilford öldürülen sivillerden birinin evini ararken bir dağ manzarasının fotoğrafını buldu. Amatör dağcı yanlışlıkla SCP-96'yı yakalayan bir fotoğraf çekmişti. Fotoğraftaki SCP-096'nın görüntüsü binbaşıya göre 4 lanet pikselden oluşuyordu. Wilford ayrıca karıştırıcı hakkında açıkça konuştu ve ona berbat bir parça dedi. Sadece sorun optik alet değildi. Olaydan bir gün önce Doktor Dan, utangaç adamın keşfedildiği dağlara kökeni hakkında bilgi aramak için gitmişti. Doktor Alexey ise nesneden sorumlu olarak geride kalmıştı. Görüşme sırasında SCP-096'nın odayı yok etmeye başladığı anda kahve içmek için dışarı çıktığını söyledi. Ancak gerçekte nesnenin muhafaza alanında mola odası veya kahve makinesi yoktu. Kayıtlar Doktor Alexey'in sonunda konuştuğunu gösteriyor. Görüşmesi sırasında Doktor Dan, SCP-096'nın dağlardaki fotoğrafının 1990'larda bir dağcı tarafından çekildiği gerçeğine de dikkat çekti. Fotoğrafı çeken kişi bunca yıl sonra kadraja ne girdiğini ya da tam olarak neyin gözüne yakalandığını tahmin bile edememişti ama utangaç adamın tepkisini tetiklemeye yetmişti. Bu anlık ve tesadüfi görüntülerden oluşan saatli bombalardan dünyanın her yerinde olabileceği ortaya çıktı. Buna ek olarak muhafaza ihlali sırasında utangaç adamın video görüntülerini yakalamış olmaları ve daha sonra internette veya televizyonda yaymak için zamanları olması mümkün.
Doktor Den'e göre durum bir XK dünyanın sonu olayına, yani varoluşsal keter sınıfına dönüşmediği için şanslıydık. Nesnenin ilk yakalanmasından sonra yaptığı gibi Doktor Den nesnenin ortadan kaldırılması için ısrar etti. Bu istek O5 Konseyi tarafından kabul edildi. Merhum Doktor Oleksey'den alınan verileri kullanan O5 Konseyi, utangaç adamın kaçışını başlatanın Doktor Den olduğunu fark etti. Bunu daha büyük iyilik için yapmıştı. Konsey, SCP-096'nın büyük tehdidini kabul etti ve ortadan kaldırılmasına izin verdi. O5 Konseyi nesnenin yanı sıra Doktor Den'in de ortadan kaldırılmasını onayladı. SCP-096'dan haberdar olan çalışanların azlığı nedeniyle imhası bilim insanları tarafından gerçekleştirilmeliydi. Ardından o imha edilecekti. Uzman planının işe yaradığını ve doktorun SCP-096'yı öldürebileceğini ancak bu süreçte kendini öldürdüğünü kaydetti. Bilim insanının niyeti gerçekten insanlığın iyiliği miydi değil miydi bilemem ama utangaç adamı nasıl yok edeceğini merak ediyorum. Muhtemelen nesnenin yakalandığı yere yaptığı keşif gezisi sırasında bir şey keşfetmiştir. Doktor yaratığı ortadan kaldırabileceğinden eminse belki de bu yüzden nesnenin muhafazasını sabote etmeye karar vermiştir. Şu ana dek utangaç adamın imhası ile ilgili bir veri yok. Kökenlerine ve yeteneklerine gelince bu yenilmez varlığı bir insanın yarattığını düşünmüyorum. Gerçi İnanılmaz Hulk filminde böyle olmuştu. Utangaç adam, Kızıl Kral'ın gelinlerinden birinin çocuğu olabilir ancak tüm nesneleri eski bir tanrının torunları olarak yazmak yanlış geliyor. SCP-096'nın kökenleri hakkında ne düşünüyorsun? Düşüncelerini yorumlarda paylaş, beğen ve abone ol. SCP Vakfı nesnesi hakkında yeni bir videom var. Sonra görüşürüz.